Senem Hanım, şimdi önce 5-6 Kasım 2023'e öncesine gitmek, oradan başlamak meseleye bence daha iyi olur. Kemal Bey partinin en son genel başkanı olduğu dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nin kararsızlıklar dağıtıldıktan sonra oyu %18-19 civarındaydı. Yani 2023 seçimlerinden sonra Cumhuriyet Halk Partisi kararsızlar dağıtılmadan 12-13, dağıtıldıktan sonra %18-19 noktasına gerilemişti. Ve sonrasında Özgür Özel ile beraber, yönetimin değişmesiyle beraber parti 2024'te %34'leri gördü. Ve şimdi de aslında 2024'te elde ettiği oyu bu sefer genel seçimlere, ki bu çok zor bir şeydir. Yerel seçimde elde edilen oyu genel seçime aktarma meselesi. Genel seçimde de aynı seviyede partinin oyunu tutuyor mevcut yönetim. Bu da açık bir şekilde söylüyor ki Kemal Bey'in Cumhuriyet Halk Partisi ile ya da bundan sonra Kemal Bey'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduğu bir süreçle Özgür Bey'in ya da Ekrem Bey'in diyelim daha önde olduğu bir yönetimin olduğu Cumhuriyet Halk Partisi arasında hem oy oranı açısından hem umut verme açısından hem de toplumun geniş kesimlerini bir araya getirme açısından artık çok büyük bir makas var. Kemal Bey'in Cumhuriyet Halk Partisi içinde hala partinin başına geçmesini isteyen bir seçmen grubu da var ama bu oldukça azınlık. Ve bu seçmen grubu hala anketlerde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyeceğini söylemiyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin adaylarına, Cumhurbaşkanı adaylarına oy vermeyeceğini söylemiyor. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne onlar bir türlü oy vereceğini hala daha bağlı ve bağımlı.
Yani tamam, Kılıçdaroğlu'nu hala destekliyorlar ama bu partiden koptukları, bugünkü yönetimin eğer Özgür Özel ve ekibi başındaysa ben CHP'ye oy vermem diyen bir kitle değil.
Evet. Değil. Ancak Kemal Bey'in veya da Kemal Bey'in ekibinin yönetimde olduğu bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne Cumhuriyet Halk Partisi'nin önemli bir kısım seçmenin oy vermeme ihtimali çok güçlü.
Bu söylediğiniz çok kritik.
Yani orayı, evet, aslında aradaki temel fark da bu.
Tabii.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi deyip şu anda gündeme gelen kurultayla beraber, işte davalarla beraber yürüyen süreç, yani Cumhuriyet Halk Partisi tabanının değişiklikle beraber partiden oy anlamında ya da üyelik bazında birçok noktada uzaklaşmasına da sebep olabilecek bir şey. O nedenle Kemal Bey kayyuma partiyi bırakmayız, bırakmamalıyız gibi söylemleri var ama Kemal Bey'in tekrar şu süreçte partinin başına gelmesi seçmenler bazında söyleyeyim en azından Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok çok da kayyumdan farklı bir noktaya götürecek gibi durmuyor.
Peki. Devam edelim yine anketin sonuçlarını aktarmaya.
Mesela Cumhur İttifakı ve CHP üzerinden şunu sormuşsunuz. Kim daha iyi yönetir? Çeşitli alanlarda. Eğitim, sağlık, adalet, tarım hayvancılık, sosyal yardım, ekonomi, ulaşım, altyapı, güvenlik, dış politika. Şimdi ben bakıyorum önemli bir bölümünde CHP, bak ekonomi mesela %62 ile CHP ön planda. Şimdi bu da aslında muhalefet partisi için CHP açısından yeni bir şey. Tamam anketlerde birinci çıkıyor ama önemli ölçüde. Hep şu söylenirdi ya, tamam hani bu iktidardan şikayetçi, millet bu iktidarla devam etmek istemiyor. Fakat yerine gelecek yapının ne yapacağı konusunda da işte bu CHP ise eğer emin değil. Yani hangi politikaları yapacak, daha iyi yönetir mi, yönetmez mi? O zaman bu kırılıyor mu? Yani bu cümleyi artık biz duymayacak mıyız önümüzdeki seçim döneminde?
Ya şimdi şöyle, bunun iki tane sebebi var. Bazı alanlarda Cumhuriyet Halk Partisi kendi politikalarıyla öne çıkıp bunu başarabileceğini gösterebiliyor. Bazı alanlarda da oluşan sorunların büyüklüğü iktidarın artık Cumhuriyet Halk Partisi'nden daha kötü yönetebileceği algısını öne çıkarıyor ve Cumhuriyet Halk Partisi öne çıkıyor. Buna tek tek bakalım isterseniz. Eğitim konusunda eğitim politikalarındaki problemin büyüklüğünden, AK Parti dönemindeki büyüyen sorunlardan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi biraz daha öne çıkıyor. Ve adaletle ilgili büyük bir güvensizlik toplumda %78'ler, %80'ler bandında ve o nedenle Cumhuriyet Halk Partisi öne çıkıyor. Keza tarım ve hayvancılıkta. Ancak sosyal
Duyabiliyor musunuz beni? Şu anda tamam. Ben devam edeyim bu grafiği size aktarmaya. Şimdi bakın şöyle, siz de görüyorsunuz ekranda. Eğitimde, sağlıkta, adalette, tarım hayvancılıkta, ekonomide, sadece şimdi bu başlıklarda CHP daha iyi yönetir diyor bu ankete katılanlar. AKP'nin daha iyi olacağının düşünüldüğü alanlar sosyal yardım, ulaşım, altyapı, güvenlik ve dış politika. Burası da gerçekten de çok dikkat çekici. Peki bugüne kadar aslında bizlerin anketlerde, bilmiyorum ben yani görmedim, çok sık rastlamadığımız bir soru var. Son 22 yılda Türkiye'yi CHP yönetseydi Türkiye'nin dünyadaki itibarı ve ülkede yaşam standartları bugünle kıyasladığınızda nasıl olurdu diye. Ama durun, o grafiğe geçmeyin sakın <laughs> dedim ve geçtiniz. Yarım kalmıştı ya az önce Mert Bey'in diğer grafikle ilgili yorumu. Ona bir devam etsin, onu bir tamamlasın, sonra buna geçelim. Mert Bey buyurun.
Evet, özellikle ben şunu söylemek istiyorum Cumhur İttifakı tarafıyla ilgili. Güvenlik politikaları ve dış politikayla alakalı Cumhuriyet Halk Partisi'ne ve muhalefete yıllardır hep iktidar bloğu bu konuda topluma çok daha fazla güven verebilmiş durumda. Şu anki zaten hala da günümüzde de AK Parti'nin belli bir seviyede oy alabiliyor olması, Erdoğan'ın %40'ların üzerinde oy oranının olabilmesi büyük ölçüde dış politikada ve dünya siyasetindeki uyguladığı politikalar veya oluşturduğu algıyla alakalı. Ve burada da çok net bir şekilde karşımıza çıkmış durumda. Yani dış politikayı kim iyi yönetir dediğinizde Cumhur İttifakı'nın toplam oyu şu anda %37-38'ler civarında ama %58 oranda dış politikayı daha iyi Cumhur İttifakı'nın yöneteceği, güvenlik konusunda %62'lere geliyor. O nedenle bazen toplumsal algıyı da iyi yönetmek önemli oluyor. Bu konular Cumhur İttifakı'nın belli bir oy oranını konsolide etmesinde en etkili alanlar. Güvenlik ve dış politika alanları. Daha somut, daha gündelik hayatımıza dokunan alanlarda ise Cumhuriyet Halk Partisi biraz daha öne çıkıyor. Ekonomi, eğitim, adalet ve işte tarım hayvancılık politikalarına baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi'nin biraz daha öne çıktığını görüyoruz. Burada da Cumhuriyet Halk Partisi'nin artık daha somut şeyler, daha projeye dayalı, net bazı tavırları ve projeleri ortaya koyması belki toplumsal algıyı yönetmesi konusunda daha iyi olabilir parti adına.
Evet. Hı hı. Aslında mesela hani o son 22 yılda Türkiye'yi CHP yönetseydi Türkiye'nin dünyadaki itibarı ve ülkede yaşam standartları bugünle kıyasladığımızda nasıl olurdu sorusuna verilen cevap ve sonrasında CHP halkın talepleri doğrultusunda siyaset yapıyor cümlesine katılıyor musunuz? Aynı soruyu, aynı formatı AKP için sormuşsunuz. Yani sıradaki 3 grafiğin sonuçları da biraz önce aktardığımız hangisi daha iyi yönetir bölümünü tamamlayan sonuçlar. Yani birbirini doğrulayan sonuçlar değil mi? Ben öyle gördüm hızla böyle baktığımda.
Yani elbette şimdi son 22 yılda Türkiye'yi Cumhuriyet Halk Partisi yönetseydi diye sorduk.
Evet.
Toplumun %39'u mevcut durumun daha iyi olacağını söyledi. Daha